Sinan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Mehmet.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de teşekkür ederim. Bugün kimi konuşuyoruz?
Alexandru Cicaldau.
İsmini söylemek benim için biraz zor olacak ama kimdir bu Cicaldau?
24 yaşında. Kendisi Romanya'nın yoğun Tatar ve Türk nüfusunun olduğu Mecidiye şehrinde doğmuş. Abdülmecit döneminde kurulan bir şehir 1856'da. Yani Türklere aşina. Hatta daha sonra da George Hagi'nin kulübü olan Viitorul Köstenze'ye transfer oluyor. Onun altyapısından yetişiyor. Bizzat Hagi'nin futbolu öğrettiği bir 10 numara diyebiliriz. Daha sonradan Cracovia'ya transferini yapıyor ve oradaki performansının ardından da 6,5 milyon euro bonservisle Galatasaray'ın yolunu tuttu. Romanya milli takımında da oynayan bir oyuncu. Hatta Romanya'nın U21 ya da U19 takımıyla son dönemdeki Avrupa'da yarı final oynadılar. Avrupa Şampiyonası'nda yarı final oynadılar. İngiltere'yi 4-2 yendikleri bir maç var hatta. Yeni gelen güzel bir jenerasyon var Romanya'da. Cicaldau da onun as adamlarından bir tanesi. Ama çok böyle Hagi gibi klasik bir 10 numara değil de daha günümüz 10 numaralarına daha yatkın bir oyuncu.
Modern on ne oluyor peki? Onu biraz açsak.
Ya son yıllarda mesela Thomas Müller'de gördük Bayern Münih'te. Gerektiği zaman en ileride de oynuyor ama gerektiği zaman savunmaya da ilk yardımı yapan, en çok mücadele eden, yeri geldiği zaman defansif orta saha gibi top da kazanan tipte oyuncular ve takımın faydasını kendi yıldızlaşmasının, kendi spektaküler hareketlerinin çok daha önüne koyan, takım için oynayan 10 numaralardan bir tanesi Cicaldau'da. Hatta son olarak 2 ay önce İngiltere ile Euro 2020 öncesinde bir hazırlık maçı yapıyor Romanya milli takımı ve onda da Marin'in önünde Stanciu ile birlikte çift 8'i oynuyorlar mesela ve bir yandan da Grealish'i savunuyor İngiltere'de. Grealish'e faul yaptığı, kaçırdığında hemen yakaladığı veya Grealish'in ayağından çok iyi top kazandığı bir pozisyon var. Az kaptırıyor top ama topu kaptırırsa da sağlam geriye dönen, mücadelesini eden bir hücum oyuncusu, 10 numara oyuncusu. Eski bildiğimiz klasik 10 numaralar çok daha serbest, özgür olurdu ve top kaptırdıkları zaman çok fazla enerjilerini savunmada harcamazdı. Ama bu o tip bir oyuncu değil yani.
Çalışkan bir oyuncu. Peki 10 numarada oynayan bir oyuncu için skorerliği nasıl? Hani Belhanda da çift yönlüydü ama yeterince gol atmıyordu. O yüzden bayağı sorun yaşamıştı taraftarla.
Evet, güzel nokta. Belhanda mesela o da iki yönlü, o da çalışkan diyebileceğimiz bir ofansif orta sahaydı. Ama yeterince skor yapamadığı için çok eleştiriliyordu. Neyse ki Cicaldau skor yapabilen bir oyuncu. Hatta Cicaldau'nun en iyi özelliği de bu. Yani bu kadar çift yönlü ve çalışkanken bir de üstüne skor yapabilmesi onu en değerli özelliği olarak söyleyebiliriz. Son iki sezonda sadece ligde birinde 11, birinde 14 gol atıyor. Kupalarla birlikte 12 ve 16 olması lazım. Ama asist sayısı düşük. Mesela geçen sezon ligde sadece 3 asist yapabilmiş. Çalışkan ve çift yönlü bir oyuncu olmasına rağmen bu kadar çok skor yapabilmesi de Gol sezilerinin, ön sezilerinin oldukça kuvvetli olmasıyla ilgili. Mental olarak güçlü bir oyuncu, zeki bir oyuncu ve bu kadar gol atıyor olması aslında biraz Sasha Ilic'e benziyor. Sasha Ilic de eski Galatasaraylı futbolcu, 2 sezon oynadı Galatasaray'da. Bir sezon 12, bir sezonda 10 gol atmıştı mesela. Ama Sasha Ilic çok beğenilmiyordu çünkü sadece 4-5 yıl önce Hagi'yi görmüştük. Hagi'yi izlemiştik biz. Biraz o açıdan Belhanda'dan sonra gelmesi Cicaldau adına bir avantaj. Hani çok büyük bir 10 numaranın arkasından, Sneijder'in arkasından gelmiyor mesela. Bu arada şutlarının da tamamı böyle 20 metrenin içinden, yani ceza sahası ve yay çevresi. Yay çevresinin daha gerisinden şutu yok. Şut gücü yok çünkü o kadar. Frikikleri falan da, frikik golleri güzel ama hep böyle kesme ve yay çevresinden, yakından frikikleri iyi ve neredeyse bütün golleri, hatta son 40 şutunu falan izledim herhalde. Neredeyse bütün şutları yay ve önünden, daha ceza sahasından, daha geride hiç şutu yok. O kadar gücü yok. Mesela Stanciu'da var o. Stanciu'nun şutları çok daha güçlüydü ve 40 metreden falan şut da denerdi. Cicaldau yakalasa, yani öyle bir gücü olsa bile o kadar uzaktan ve böyle o kadar çok mümkün olmayan şutları veya pasları denemez. Rakip kaleye yaklaşmadıkça top kaybı olmasın diye mesela kaleye uzaksa düz ve basit oynayan bir oyuncu. O yüzden de biraz daha modern diyebiliriz. Top kaybetmemek onun için böyle spektaküler bir gol atmaktan daha önemli olabiliyor çoğu zaman.
O top kaybetmemek bu kadar önemli mi peki?
Önemli. Hatta mesela Aykut Kocaman topun değerini bilmek diye bir deyim çıkarmıştı Türk futbolu için. Ama mesela Avrupa futbolunda da Pep Guardiola'nın bir sözü var. En iyi orta saha oyuncusu top kaybetmeyen orta saha oyuncusudur diye. Çünkü özellikle büyük takımsanız siz, yani rakip yarı alanda oynuyorsanız 90 dakikanın 75-80 dakikasını, o zaman zaten o topu rakip yarı alana getirene kadar canınız çıkıyor. Bir de oradan böyle 40 metreden sallama bir şut falan teknik direktörleri çıldırtabiliyor. Çünkü oraya zor getiriyorsunuz. Hatta City'nin şampiyonluk golü hatırlarsın belki, Kompany'nin 40 metreden vurduğu bir <laughs> şutla olmuştu ve Pep Guardiola öncesinden vurma diye bağırıyor. <laughs> Ama o belki o maçı kurtarır, o günü kurtarabilir. Ama bütün sezonun geneline baktığın zaman top kaybetmemek çok daha değerli. Mesela Galatasaray'da benzer pozisyonda oynayan Emre Kılınç'ın en büyük problemlerinden bir tanesi bu. Emre Kılınç Cicaldau'ya göre daha çabuk bir oyuncu, daha dinamik bir oyuncu ama daha fazla top kaybediyor. Ve Cicaldau da bütün kilit paslarını, bütün şutlarını rakip 20 metreyi gördüğü zaman, kaleye 20 metreye yaklaştığı zaman yapıyor. Daha gerideyken son derece basit ve düz oynamaya çalışıyor. O açıdan beğendim.
O zaman saha içi özelliklerini biraz detaylandıralım diyorum. En iyi özellikleri sence neler?
Bu kadar çift yönlü savunmaya da yardım eden bir 8.5 gibi aslında, tam net bir 10 da değil. Böyle bir oyuncunun bu kadar skorer de olabilmesi onun adına en büyük avantaj. Aynı zamanda zeki bir oyuncu, ön sezileri iyi, kararları iyi ve duran topları da iyi kullanabiliyor. Frikiklerden golleri var ve kornerleri de bilhassa iyi kullanıyor. Çünkü Galatasaray'da kornerden gol atma olayı oldukça büyük problem. Hatta nedense Galatasaray'da senelerdir bütün kornerler ön direğe atılır. Bilhassa Cicaldau nereye atıyor bu kornerleri diye son 30 kornerini falan izledim. Sanırım son 20 kornerinde sadece 2 tane ön direk var. Onların ikisi de isabetli zaten. Genelde penaltı noktası ve arka direğe doğru atıyor.
Peki zayıf özelliklerine geçersek?
Az önce Emre Kılınç'la kıyaslarken Emre Kılınç ondan daha çabuk, daha dinamik bir oyuncu ama daha çok top kaybediyor demiştim ya. Sanırım Cicaldau'nun en büyük eksikliği yeterince çabuk olamaması. Zaten hani 10 metreden sonra hızlı değil. Yani Vursun gitsin, kontraları götürsün veya merkezi böyle süratiyle delsin falan, öyle şeyler hiç yapabilecek değil. Ama mesela dar alanda da kısa boylu bir 10 numara, yani belli bir çabukluk tabii ki var. Ama mesela Emre Kılınç kadar veya Pelkas kadar, Pelkas da benzer bir transfer diyebiliriz, yine komşu ülkelerden gelmiş, nispeten yaşı müsait diyebileceğimiz. Pelkas'la benzer özellikleri de var ama mesela Pelkas bir tık daha çabuk bir oyuncu. Ve Cicaldau'nun son 20 metrede çok fazla şutunun bloklandığını gördüm. Bu da mesela açıyı yaratamamakla ilgili. Yani zeki oyuncu nerede vuracağını biliyor. Genelde hep tekte vuruyor. Kontrol etmemeye çalışıyor çünkü yavaş kalabileceğini biliyor. Ve buna rağmen birçok şutu bloklandı. Hatta yani daha üst seviyelere çıktığında ligde o zaman, yani Süper Lig'de Romanya Ligi'nden bir tık daha iyi ama daha da yukarılara ileride transfer yapma ihtimali olursa o zaman daha çabuk savunmacılar, daha çabuk orta sahalara karşı daha büyük bir problem yaşayabilir. Fizik kalitesinin biraz düşük olması onun en büyük dezavantajı. Birçok pozisyonda maalesef şutları bloklanmış. O yüzden hep tekte vurmaya çalışıyor. Kontrol ederse daha da yavaş kalmamak için. Ama en önemli eksiği bu. Belki de tek ama çok büyük eksikliği fizik kalitesi. Ve ben biraz fizik kaliteye takıntılıyım. Yani scoutluk yaparken de ilk baktığım özelliklerden biri o olurdu. Çünkü günümüz futbolu sürekli fiziğe yönelik evrildi ve mesela Cicaldau'nun Premier Lig düzeylerinde oynamasını o yüzden hiç beklemiyorum. Bence Galatasaray'da faydalı bir oyuncu olacak. Çünkü hem zeki bir oyuncu, hem çalışkan bir oyuncu, hem skorer bir oyuncu. İş yapacaktır, oynayacaktır. Ama o 25 milyon euro bonservis bedeliyle tekrar satılacağına dair sözleşmesinde madde falan var ya. Yani öyle Premier Liglere veya işte daha tempolu, daha fizik kalitenin olduğu liglere daha yüksek transferler yapması biraz zor görünüyor. Atletizm olarak eksik görünüyor. Aslında çocuğun en büyük dezavantajı, eksiği onun elinde olmayan bir şey. Yani biraz genetik de bir problem. Yani 24 yaşından sonra da çabukluk geliştirmek çok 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 zor. Çok imkansız gibi bir şey. Hani o yüzden potansiyel tavanı sanki o Premier Liglere falan olmaz gibi geliyor. 20-25 milyon euroları olmaz gibi geliyor ama her daim faydalı bir oyuncu olacak gibi de geliyor bir yandan.
Onun için yeni Hagi deniyor dediklerinden anladığım kadarıyla yeni Hagi olmayacak.
Ya olmaz zaten. Hagi zaten dünya futbol tarihinde çok nadide bir adam. Yani bu beklentileri kesinlikle yükseltmemek lazım. Belhanda da maalesef aynısı oldu. Sneijder'den sonra gelince 10 numarayı falan giyince çok beklenti yükseldi. Ama mesela bu çocuk zaten şimdi herkes çok büyük bonservis verildi deniyor da maaşla birlikte niye bunun hesaplaması yapılmıyor anlamadım. Mesela Belhanda maaş artı bonservis 23-24 milyon euroluk bir oyuncu. Cicaldau maaş artı bonservis 12 milyon euroluk bir oyuncu. Yani yarı yarıya daha ucuz bir oyuncu. Ve Cicaldau 5 yıllık, Belhanda 4 yıllıktı. Yani Cicaldau sana belki büyük bir transfer yapmayacak, 20-25 milyon euroları o sözleşmesindeki şeyi yakalayamayacak. Belki Premier Ligleri görmeyecek ama 5 yıl boyunca senin orta sahanda fayda verebilecek. Zaten iyi bir takım oyuncusu. Neredeyse her maç 10 üzerinden 7'lik performansını alabileceğin, bazen de böyle skorerliğiyle katkı sağlayabilecek, İliç gibi verimli de olabilecek bir orta saha oyuncusu olur diye düşünüyorum. Bir de ilginç bir nokta, son olarak onu da söyleyeyim. Stanciu'dan Cicaldau'ya dönülmesinin biraz Gedson transferiyle de alakalı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Gedson geçmiş programlarda da Stanciu'da Hep anlatmıştım. Gedson, Taylan ve Aytaç'la yan yana oynadığı zaman o zaman bir ikili gibi orayı çok sağlam kapatabiliyorlar ve önünde bir tane çok skorer bir 10 numara kullanabiliyorsun. Daha serbest, daha özgür, daha top da kaybedebilecek çünkü arkasını süpürüyorlar. Stanciu o zaman daha mantıklı görünüyordu. Ama Gedson alınmazsa Cicaldau Stanciu'ya göre çok daha mantıklı. Çünkü Gedson'u alamazsan orayı üçlü, ikili kurtarmaz orayı. Üçlüye dönmen gerekebilir. Belki de Stanciu'dan Cicaldau'ya dönülme sebebi Gedson'un alınamama durumu da olabilir diye düşündürdü bana. Ama o özelliği yani üçlü de oynatır. Eğer Gedson alınırsa forvet özelliklerinden dolayı arkayı ikili de oynatır. Stanciu'ya göre daha yönlü.
O zaman çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah, sağ ol. Ağzına sağlık. Transfer günlüğünün bu bölümün sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.